Şimdi sizi Nalan Türkeli ile tanıştıralım değerli izleyenler. 35 yıldır Ümraniye'deki küçük tezgahında sebze meyve satıyor. Müşterilerden başını kaldırdığında da kitap yazıyor. İşte onun film gibi hayatı.
Ispanakçılar buraya buyurun, buyurun, buyurun.
Payıma düşen acıları yaşadım. Her insan bir kitap diye düşünüyorum.
Tanıştırayım Nalan Türkeli, kendisi 35 yıldır burada. Ümraniye son durakta her gün taze sebze meyve satıyor. Alışveriş yapmayanlar bile onun tatlı dili, güler yüzü için buraya geliyor. O Ümraniyelerin göz bebeği. Nalan Hanım'dan alıyorsunuz herhalde hep yeşilliği.
Buradan alışverişimi buradan yaparım genelde.
Teşekkür ederiz. Buyurun. Nalan Hanım buradaki herkes de artık ahbap gibi olmuş. Nalan Hanım burada yoksa gözünüz arıyor mu?
Kesinlikle arıyor.
Nalan Türkeli 63 yıllık hayatına onlarca anı ve acı sığdırdı. O yaşadığı kötü anları bir kenara bıraktı, hayata iyi tarafından baktı ve ders niteliğinde tam 6 kitap yazdı.
Sürekli var olmanın, ayakta kalmanın bir savaşını veriyorsunuz. Bazen düştüğünüz yerden tekrar kalkıyorsunuz.
Elime tuttuğum Fransızca bir kitap. Hangi kitabınız bu?
Fransızca Varoşta Kadın Olmak, Edisyon de Toa. Her insan bir kitap diye düşünüyorum.
Burada gördüğünüz bir karakter, sizden sebze almaya gelen biri, sizin kitabınızın kahramanı olabilir mi?
Tabii ki kesinlikle öyle. İnsanların mimikleri, hareketleri, beden dilleri, her şeyleri bir şekilde benim için bir ilhamdır.